Sanırım girdim, evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir duyuru olacak. Bir sızıntı. Size iki tane sızıntı vereceğim. Biri videolu, biri görüntülü. Ama bu skibidi sızıntısı olmayacak. Bu sızıntı yarın gelecek olan videonun sızıntısı olacak ve biliyorsunuz skibidi Tuvalet gelmemesinden dolayı ben skibidi Tuvalet animasyonları yapıyordum. Ve skibidi Tuvalet animasyonları yaparken baktım kardeşim birazcık iyi yapabiliyorum. Olacak. Güzel gidiyor.
Bir sızıntı.
Size güzel gidiyor. Baktım yapmayı öğrenmişim. Ve biliyorsunuz 5 Aralık'ta da FNAF filmi çıkıyor. Biz gideceğiz, vlogunu yapacağız falan filan. Bir sürü şey yapacağız, vlog. Ve dedim ki 5 Aralık'tan önce FNAF filmiyle alakalı bir içerik yapayım. Ve benim biliyorsunuz FNAF videolarında şey var. FNAF kendim animasyon yapıp oynuyormuşum gibi yapıyorum. Hatırlayan vardır. Yapay zeka FNAF şeyi var ya. O. Bak onu hatırlayanlar vardır. Yapay zeka FNAF videom vardı. Hatırlayanlar var mı yapay zeka FNAF videomu? O neydi? Orada bir animasyon vardı. Hepsini ben yapmıştım. Ve onu gösterdim size. Ben de bunun tarzında dedim ki bunu FNAF filmine uyarlamasam mı? Bunu FNAF filmine uyarlamasam mı? Ve çok mantıklı bir fikir geldi o şekilde. Ben dedim ki FNAF filmini bir şekilde yapayım. Ve videoda işte buldum falan filan diyeceğim. Sızdırılmış FNAF filmi mantığında. Ve toplulukta size birkaç tane spoiler vermiştim. Bugün videolu bir spoiler göstereceğim. Ve bir kısımdan animasyondan direkt görüntü göstereceğim. Zaten yayını kapattıktan sonra da animasyon yapmaya devam edeceğim. Çünkü güzel gidiyor. Ve güzel bir şey olacak. Hikayeyi, olayı anlamaya siz çalışın, tamam mı? Arkadaşlar skibidi Tuvalet sızıntısı değil. Skibidi Tuvalet sızıntısı değil. Yayının başına söyledim. Skibidi Tuvalet sızıntısı değil. Benim yarın açacağım olduğu animasyon videosundan bir spoiler. Bunu göstereceğim şimdi. Hepiniz like atın. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mısınız spoiler'ı görmeye? Herkes bir like atsın. Spoiler'ı görmeye hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mısınız? Su iç. Tamam, suyu içerim. Hazır mısınız spoiler'ları görmeye abi? Güzel bir şarkı yok mu FNAF şarkısı? Hazır mısınız? Herkes hazırız yazsın abi. Vlog gelecek. Yakında vlog gelecek. Ev vlog değil. İki tane vlog gelecek hatta. Hazır mısınız? Herkes hazırız yazsın abi. Herkes hazırız yazsın. Şarkı patlaması lazım. Hazır mıyız? FNAF video, FNAF yapay zeka bakabilirsiniz. Bakabilirsiniz FNAF yapay zeka videosuna. Hazırsanız. Tamam. Şimdi abi. Geliyoruz. Boom.
Şimdi bak 37 saniyelik spoiler vereceğim size. Videonun yani filmin bir kısmından kare. Yarın atacağım animasyondan bir kısmından kare. Ve SFM'den direkt spoiler göstereceğim size. Ve bunu izliyorsanız yarın 18'de kanalda kesin olun abi. Bu yüzden duyurusunu yapmak için aslında yayın yapıyorum. Çünkü çok güzel olacak. Bayağı uğraştım ve emeğimin karşılığını bekliyorum. O zaman başlatıyorum abi. Ve şunu da garantisini verin. Bu sahnede gördüğünüzden daha kaliteli sahneler olacak bu sahnenin ilerisinde. Baş kısımdan göstermek istemiyorum çünkü baş kısım buralara göre biraz daha şey. Elimden geleni yaptım. O zaman let's go. Konuyu anlamayı siz çalışın abi. Eldiven. Eldivene dikkat.
I can do this all day.
Burada kestim. Burada kestim. Şimdi birkaç tane burada dikkat edebileceğiniz detaylar var. Birkaç tane bunun hepsini ben yaptım ve emin olun bak çok küçük bir spoiler bu. Videoda daha güzeller var ve şimdi SFM'in içinden bir spoiler göstereceğim. SFM'in içinden bir spoiler göstereceğim. Ama bayağı büyük bir spoiler olacak ama bilmiyorum. Sadece sahneyi göster, yani görüntüyü göstereceğim. Bonita kameramanı temsil. <laughs> Ne alaka? Şimdi şu kadar gördüğünüz sahneden ne anlıyorsunuz? Yani yarınki videodaki FNAF filminin konusu ne olacak? Şu sahneden bir şeyler anlayabilirsiniz bence. Ufaktan biraz tahmin yapın. Ve SFM. Şunu şöyle büyütsem aslında şuraya görmesiniz. Zaten gördünüz zaten, yapacak bir şey yok. Video kaç dakika bilmiyorum. 9-10 dakika falan olacak galiba. Şimdi bak. Hafif hafif spoilerlar veriyorum şöyle bak hafifinden hafifinden. Tüm her şey belli olmayacak şekilde. Sahneden, görüntüden şeyler. Bak şurada Golden Freddy. Şurada bir, tabi bu gözükmeyecek de sonradan gözükecek. Bak Chica orada. Aslında bak bu kısımda şu an saklı şeyler var. Hepsini gösteremiyorum zaten. Büyük spoiler olmasın diye. Anlamaya çalışın. Bu adamlar neden burada abi? Animasyon her şeyi ben yaptım. Müzik, yani müziklere kurgusu, hikayesi, animasyonu her şey benim. Bak abi bu iki ekip burada. Şurada birisi var. Bunu çok spoilerını vermeyeyim. Burada bir abi ablamız var. Ve bir karakter daha var burada ama şu an onu görmüyorsunuz. Spoiler. Hatta iki tane şu an görmediğiniz karakter var. İki tane görmediğiniz karakter var. Yarın kaçta? Yarın 18.00'da. Hatta ilk gösterimini atmaya çalışacağım. Yetiştirmeye yetişebilirse. Bak hatta ışıksız gösterirsem daha net görürsünüz her şeyi.
Abi çok güzel bir şey geliyor bak, emin olun. Bu film içinden bir sahne. Jack'in elinde Thanos'un eldiveni var. Pusu var birader. 2v1 yapmak için abi. Arabaya götürmek için. Tahminler fena, tahminler fena. Ya size en iyi spoiler şurada en iyi tahmini buradan yapabilirsiniz konuyla alakalı. Bakın fark ettiyseniz bazı taşlar yok. Bazı taşlar yok fark ettiyseniz.
Do this all day.
Tabi bunun devamı da var. Bunun devamı da var. Thanos Spring Bonnie sonsuzluk taşlarını almak için FNAF evreniyle savaşacak. Yarın 18'de göreceksiniz abi. Yarın 18'de göreceksiniz. Ya daha verebileceğim spoiler var aslında. Ama işte görüntü, size görüntü olarak spoiler vereyim mi? Görüntü olarak. Görüntü olarak vereyim mi abi? Video olarak değil de görüntü olarak spoiler verebilirim. Görüntü olarak spoiler verebilirim abi. Vereyim mi görüntü olarak spoiler? FNAF'çı ya FNAF'ı geçin. Yani bu yıl yaptığım en iyi videolardan biri olacak abi. En iyi video bile olabilir. Yani en uğraştığım video bu kesinlikle. Nereden spoiler verebilirim abi? Şurayı gösterebilirim. Tamam dur. Burayı bu da video. Buraya gösterebilirim abi. Ama hiçbir spoiler görmemeniz lazım tabii ki buradan. Aynen görmüyorsunuz gibi. Değil mi? Aynen spoiler fazla yok. Şunu şöyle büyütürsem tamam. O zaman bir spoiler daha hazır mısınız? Bir spoiler daha geliyor. Bu sefer yine görüntülü.
Need some help?
How the hell did you get your driver's license? You're an animatronic.
Boom. Evet. <laughs> Müzikten de anlayabilirsiniz artık konuyu yani. Müzikten de anlayabilirsiniz konuyu. Daha neyi gösterebilirim bakıyorum. Güzel minik spoilerler vermeye çalışacağım. Tüm bölümü açmak istemiyorum o yüzden. Şöyle bir görüntü spoiler verebilirim. Böyle bir görüntü spoiler verebilirim. Bunu toplulukta paylaşmıştım. Böyle bir görüntü spoilerımız var. Bayağı kaliteli gözüküyor bu arada bu görüntü. Zaman taşı. Neden arkada Marvel müziği var? İşte bak buradan bence bir kurgu kurabilirsin yani. <laughs> Neden var acaba abi? Ne bu adam ne anlatmaya çalışıyor? Evet, minik bir spoiler da buradan verdik. Bir spoiler daha verebilir miyim? Bakıyorum.
Şöyle bir şey verebilirim. Böyle bir şey verebilirim. Tamam, bence yeterli bu kadar spoiler. Dün yayın açamamıştım. Bugün de aslında açamam. Açamayacaktım. Sadece spoiler'ın yayını yapmak istedim. Spoiler böyleydi. Uzun bir yayın yapamadığım için kusura bakmayın ama yarın atacağım video için bunu göstermem lazım size yani. Teşekkürler izlediğiniz için. Yarın 18'de kesinlikle herkesi kanalda bekliyorum çünkü benim şimdiye kadar yaptığım en iyi animasyon olacak. Bu kesin bir şey. Şu dönemde en uğraştığım, bu yıl en uğraştığım ve en iyi videolardan biri olacak. En uğraştığım video olacak ve en iyi videolardan biri olacak. O yüzden hepinizi yarın 18'de bekliyorum. Yani ilk gösterimi yayınlamaya çalışacağım. Böyle. FNAF'ın filminde hangi AVM'ye gideceksin? O da muhtemelen İstanbul, Maltepe, Hilltown. Hilltown AVM. İstanbul, Maltepe Hilltown olacak galiba. Bilmiyorum. Bakacağız, onları duyururuz belki. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Başka yerlerde onu duyururuz arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Başka yerlerde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Ev vlog. Vlog gelecek de ev vlog değil. İki tane vlog gelecek. Biri bir FNAF biri de başka bir şey. Onu görürsünüz zaten. O zaman hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın 18'de hepinizle görüşmek üzere. Çünkü çok güzel bir şey olacak. Çok güzel bir video olacak. O zaman kaçtım.